Evet arkadaşlar, hepinizi en güzel selamla, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bir önceki akıllı blok e, anlatımımızda bir komutu öğretmiştik. Onu çalışmıştık. Şimdi birkaç komut daha öğrenelim. En az üç tane öğrenelim. Mesela bir kapı planı çizdik. Bunun üzerinde şimdi bizim ihtiyaçlarımız neler? Biliyorsunuz kapı sağa da açılıyor, sola da açılıyor. Dolayısıyla bir mirrorlama gerekiyor. Bunu çözecek bir blok yapmamız lazım. Artı kapının ölçüsü değişiyor. Bunu da bir çözmek lazım. Yani seksenlik kapı var, doksanlık var, yüzlük var. O yüzden birkaç e, yani birkaç tane komutu bir arada işleyelim şu an. Önce bir blok oluşturalım. Elimizde bir e, kapı plan modeli var. Bunu bloklayalım ve bunu akıllı hale getirelim. Blok diyoruz. Ne diyelim? Kapı diyelim. Seçtik. Bir yere referans alalım. Genelde kör kasaya oturan yerden e, e, referans almak daha doğru olur. Şuradan referans aldık. Point belirledik. OK dedik. Şimdi bu blok oldu. Blokun içine giriyoruz. Blokun içine girdik. Şimdi burada kapı ölçüsünü değiştirmek için stretch komutu gerekiyor. Artı scale komutu gerekiyor. Artı flip komutu gerekiyor. Bunları tek tek öğreneceğiz. Şimdi önce bir parametre belirlememiz lazım.
Kapının buradan tuttuk. Buraya kadar çektik. Bu şimdi bizim parametremiz. Genişlik açısından şu ölçüyü de silelim. Gerek yok. Bu parametreleri tek yönlü ayarlamak daha doğru olur. Bunu bire çeviriyoruz. Yani gripsini bir yapıyoruz. Tek taraflı çünkü çalışacağı için. Şimdi kapı genişliğini ayarlamak için stretch komutu kullanmamız lazım. Stretch diyoruz. Parametreyi belirliyoruz. Yönünü belirliyoruz. Belirledik. Sonra hangi materyaller uzamalı onu seçmek için alan belirliyoruz. Sonra materyalleri seçiyoruz ama şurada açılım kısmını e, shift tuşuyla basarak iptal ediyoruz. Çünkü o uzama uzayamaz yani. Çünkü dairesel olduğu için ona farklı komut vereceğiz. Şimdi kasa, kanat, e, kol, cam, çıta bunlar uzayacak. İkinci bir komut. Şimdi bu açılım çizgisini bunun orantısında büyütmek için bu sefer e, ne yapıyoruz? Scale komutu veriyoruz. Yani skalasını değiştireceğiz. Scale diyoruz. Yine parametremizi seçiyoruz. Ve scale yapacağımız çizgimizi seçiyoruz. Şimdi bu kapının sağlı sollu açılma durumu olduğuna göre bir de mirrorlama yapmamız gerekiyor. O yüzden de bunu yapan flip komutudur. Orta merkeze bir yere ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet, şura orta. Çektik aşağı. Bunu az aşağı indirelim. Çizgiyle karışmasın. Bunu F sekiz yapayım. Bozulmasın. Ha. Evet. Şimdi aşağı çektik. Flip komutu var böyle.
Burada aksiyona geçiyoruz tekrar. Burada flip diyoruz. Seçiyoruz flip yazısını. Komplesini seçip Enter diyoruz. Flip ayarlandı. Ama bunun kapı ölçüsü değiştikçe flip noktasının merkezi bozulur. Onu da değerlendirmek için ne yapıyoruz? Şu revizyon yapalım. Bir görüntü düzeltsin. Move komutu veriyoruz. Move diyoruz. Parametreyi seçiyoruz. Yönünü seçiyoruz. Ve bu flip komutunun olduğu yeri seçiyoruz. Enter diyoruz. Ama buna ne yapıyoruz? Şimdi move komutuna dokunuyoruz. Bu aktivasyon şeyi açık olması lazım. Properties. Şurada distance ayarında sıfır nokta beş diyoruz. O da normalde bir yazıyordu. Yani e, o bir demek ne demek? Bu ölçüyü bozduğunuz zaman bu da birebir kaysın demektir. Ama birebir olmaması lazım. Ortalı kayması lazım. Dolayısıyla yarısı kadar kayması lazım diye biz sıfır nokta beş diye değer veriyoruz. Böylelikle flip komutu buradaki yerini bu ne kadar uzarsa onun yarısı kadar uzayıp yani ortadaki konumunu koruyacak. Durum bu. Şimdi ee, tamam diyoruz. Blokumuzu kapatıyoruz. Okeyliyoruz. Ve deneyelim bakalım. Şimdi blokumuzu uzatıyoruz. Bakın biz uzattıkça açılım şey de değişiyor. Bu arada flip de ortada kalıyor. Bakın ne kadar büyütürsek ya böyle saçma bir kapı olmaz da görsel amaçlı tarif ediyorum. Flip hep ortada. O move komutu sayesinde ortada duruyor. Burada da flip'e dokunduğumuz zaman kapının yönü değişiyor. Bu sefer bu taraftan tutup uza genişletebiliyoruz.
Yani bugün en azından bir üç komut öğrenmiş olduk. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.